Güzel bir maçtı. yüz yirmi yıllık iki tane kulübün mücadelesi ee, ve de güzel de bir futbol seyrettik. Tabii Beşiktaş'ın galibiyeti bize daha da büyük keyif verdi. Ve özellikle biliyorsunuz ki biz bu e, oyna, oynanan oyunundaki gelirin tamamını deprem bölgesindeki çocuklarımızın ihtiyacı olan okulları yapabilmek adına kullanmak üzere yola çıktık. Ve Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyasında yolumuza devam ediyoruz. Bu da işin bir parçasıydı. Çok büyük destek görüyoruz devletimizden, milletimizden ve hükümetimizi temsil eden Sayın Bakanımız da bize eşlik ettiler. Bu gece yalnız bırakmadılar. Kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum. Varlıklarıyla bize güç veriyorlar. Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii altı Şubat sonrası yaşadığımız depremler ve tabii ki kayıplarımız. Ben öncelikle tüm canlarımıza rahmet diliyorum. Milletimize, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralarımız var. Onlara acil şifa diliyorum. Ve tabii hayatın normalleşmesi, yaraların sarılması önemli bir süreç. Depremlerin ilk anlarından itibaren devlet olarak, millet olarak, sivil toplum olarak el ele vermenin, dayanışmanın en güzel örneklerini ortaya koyduk. Ve bundan sonraki süreçte de dayanışmayı, omuz omuza vermeyi, el birliğiyle, güç birliğiyle bu süreci atlatmayı, yaraları sarmayı inşallah hep birlikte sürdüreceğiz. Tabii spor camiamız ilk anlardan itibaren kulüpleriyle, federasyonlarıyla, spor insanlarıyla, yöneticileriyle bu anlamda bu dayanışmanın en önemli unsurlarından biri oldu. Ben bu vesileyle tüm spor camiasına şükranlarımı sunuyorum. Tabii spor dostluk demek. Spor fiziksel bir eforun çok çok ötesinde anlamlara haiz bir olgu. İşte o anlamda bugün sporun dostluk yönünü hem de çok güçlü bir şekilde bu akşam hissettik. Hep birlikte şahit olduk. İki köklü takımın mücadelesine, dostluk dolu mücadelesine ve bu anlamda depremzedeler için ortaya konan bir dayanışma, bir organizasyona birlikte şahitlik ettik. Tabii bugünkü gelirin depremzedelere aktarılması ve bu anlamda bir farkındalık oluşturulması hakikaten takdire şayan bir konu. Ben hem Beşiktaş kulübümüze hem Atletico Madrid'e ve tabii emeği geçen herkese canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki bu süreç, yaraları sarma süreci, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Adıyaman'da ve Kahramanmaraş'ta sporla ilgili yeni projeler başlattık. Spor bu anlamda bir iyileşme unsuru, bir rehabilitasyon aracı. Sporun bu yönünü, bu süreci yönetmede güçlü bir şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. İnanıyorum ki bu dayanışmayla, bu anlamdaki işbirliğiyle devlet olarak tabii ki olayın ilk anından itibaren, sürecin ilk anından itibaren güçlü bir yönetim mantığıyla işin başındayız ama sivil toplumuyla, özel sektörüyle, milletiyle bu dayanışma olmazsa olmazımız ve inşallah bu dayanışmayı, bu kardeşlik ruhunu en güçlü şekilde, en üst düzeyde tutarak yaraları hep birlikte saracağız. Ve inşallah inanıyorum ki daha güzel, daha aydınlık günlere yine sporun gücünden de faydalanarak bu anlamdaki e, unsurları en güçlü şekilde değerlendirerek inşallah daha güzel günlere ulaşacağız. Ben tekrar teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon ve ev sahipliği için. Sağ olun.
Sağ olun. Sayın Bakanım, müsaade ederseniz ben e, emeği geçen tabii ki Atletico Madrid Yönetim Kurulu ve oyuncularına teşekkür etmek istiyorum ama bu arada Doğuş grubunun da tüm masrafları e, karşıladığını, bu sebeple depremzedeler adına ve kulübüm adına kendilerine teşekkür borç biliyorum.
Evet.
Ve bugün buraya gelip de bilet alan, bize fayda sağlayan tüm taraftarımıza, tüm spor severlere huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, iyi akşamlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.